Orta Çağ'dan modern Türkiye'ye uzanan bu yolculukta sizlere çok önemli bir soru sormak istiyorum. Sizce, bir milletin kaderini değiştiren en büyük dönüm noktası hangisiydi? Büyük taarruz mu, Cumhuriyet'in ilanı mı, yoksa Atatürk'ün devrimleri mi? Bu belgeselde, yalnızca savaşların değil, aynı zamanda özgürlük mücadelesinin, kadınların toplumsal hayata katılışının ve halkın iradesinin nasıl güçlendiğinin hikayesini anlatacağız. Videoya başlamadan önce yorumlara kendi düşüncenizi yazmanızı istiyorum. Sizce Atatürk'ün yaptığı hangi devrim, Türk milletinin geleceğini en çok değiştirdi? Yorumlarda buluşalım. Ve unutmayın, bu yolculukta bizimle birlikte olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hazırsanız, Cumhuriyet'in doğuşuna doğru zamanda yolculuğa çıkıyoruz. bin dokuz yüz on dokuz yılının o unutulmaz Mayıs sabahında Yunan birlikleri İzmir'e çıktığında, Ege kıyılarında yalnızca bir işgal başlamıyordu. Yunanistan için bu, Megali İdea'nın yani Büyük Yunanistan hayalinin ilk adımıydı. Onlar, Anadolu'nun kısa sürede tamamen ele geçirileceğine inanıyor, Avrupa devletlerinin desteğiyle zaferin kaçınılmaz olduğunu düşünüyorlardı. İlk günlerdeki hızlı ilerleyiş, Yunan komutanlarını ve askerlerini büyük bir zafer sarhoşluğuna sürüklemişti. Köyler, kasabalar birbiri ardına düşüyor. İşgal ordusu ilerledikçe Anadolu'nun kalbine doğru giriyordu. Yunan gazetelerinde yayımlanan manşetler, askerin moralini yükseltmek için abartılı başarı hikayeleriyle doluydu. Komutanlar, zaferin yakın olduğuna dair konuşmalar yapıyor. Anadolu'da neredeyse hiçbir direnişin kalmadığını ileri sürüyordu. Oysa Anadolu'nun sessiz ovalarında başka bir şey mayalanıyordu. Bağımsızlık ruhu. Bu zafer sarhoşluğunun en tehlikeli yanı, Yunan ordusunun gerçekleri görememesiydi. Zafer sarhoşluğu, onları gerçekleri görmezden gelmeye, rakiplerini küçümsemeye ve hazırlıksız yakalanmaya mahkum etti. Tarih, çok geçmeden bu hatanın bedelini bütün bir orduya ödetti. Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilen Türk ordusu, dışarıdan bakıldığında geri adım atıyor gibi görünüyordu. Yunan generalleri bu tabloyu büyük bir zafer olarak yorumlarken, aslında perde arkasında bambaşka bir plan işliyordu. Mustafa Kemal Paşa, her geri adımı bir stratejiye dönüştürüyor. Ordusunu yıpratmadan doğru anı bekliyordu. Onun aklında tek bir hedef vardı. Düşmanı kesin ve kalıcı bir darbe ile Anadolu'dan atmak. Mustafa Kemal'in stratejik yaklaşımı yalnızca savaş meydanında değil, zaman yönetiminde de kendini gösteriyordu. Ordunun eksiklerini tamamlamak, mühimmat ve cephane üretimini artırmak için zamana ihtiyaç olduğunu biliyordu.
Bu yüzden ordunun geri çekilişi aslında bir hazırlık dönemi anlamına geliyordu. Anadolu'nun her köyünden, her kasabasından kadınlar, çocuklar ve yaşlılar seferber olmuş, mermi kovanı taşımaktan cephane üretimine kadar büyük bir gayret ortaya koymuştu. Bu ulusal seferberlik, Mustafa Kemal'in planını mümkün kıldı. İstihbarat da onun dehasının bir parçasıydı. Yunan ordusunun en zayıf noktaları, iç tartışmaları ve moral bozuklukları dikkatle inceleniyordu. Türk casusları ve yerel direnişçiler, en küçük bilgiyi bile cepheye ulaştırıyordu. Böylece Mustafa Kemal, rakibini yalnızca savaş alanında değil, masa başında da alt etmeye başlamıştı. Bu stratejinin en önemli parçalarından biri, moral üstünlüğünü elinde tutmaktı. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra ordusuna yaptığı konuşmada, "Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır." diyerek askerlerine yalnızca bir emir değil, aynı zamanda bir inanç vermişti. O sözler, Türk ordusunun geri çekilişini yenilgi olmaktan çıkarıp, büyük bir direniş ruhuna dönüştürdü. Mustafa Kemal'in gözünde savaş yalnızca süngülerle değil, sabır, zeka ve zamanla da kazanılırdı. Onun için doğru anı beklemek, ani bir saldırıdan daha kıymetliydi. Ve o an geldiğinde, tarih boyunca örneği az görülmüş bir plan hayata geçirilecekti. Büyük Taarruz. bin dokuz yüz yirmi bir yazı. Yunan ordusu, Ankara'ya doğru ilerlerken karşılarında dağınık bir direniş bulmayı umuyordu. Fakat Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilen Türk ordusu, var gücüyle bir savunma hattı kurmuştu. O an tarih sahnesine geçen o ünlü söz yankılandı. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Mustafa Kemal Paşa'nın bu emri, yalnızca bir askeri taktik değildi. Askerlere verilen bu cümle, aslında bir milletin bağımsızlık yeminiydi. Her köy, her tepe, her kaya parçası vatanın bir parçasıydı ve sonuna kadar savunulacaktı. Sakarya Meydan Muharebesi yirmi iki gün yirmi iki gece sürdü. Gündüzleri kavurucu güneş, geceleri dondurucu soğuk. Askerler hem doğayla hem düşmanla aynı anda savaşıyordu. Yunan ordusu sürekli taarruz ediyor. Türkler ise inatla direniyordu. Her siper, her mevzi kanla kazanılıyor. Sonra tekrar kaybediliyor. Ardından yeniden geri alınıyordu. Yunan ordusu, üstün silah gücüne rağmen, Türklerin sarsılmaz iradesi karşısında bocalamaya başlamıştı. Subayları arasında görüş ayrılıkları çıkıyor. Askerler yoruluyor, moral bozuluyordu. Buna karşılık Türk ordusu, kayıplar verse de her gün daha da kenetleniyordu. Çünkü onlar için bu savaş yalnızca bir muharebe değil, ölüm kalım mücadelesiydi. Sakarya'da kazanılan zafer, Türk milletine büyük bir moral oldu. Artık yalnızca savunan değil, saldırıya geçmeye hazırlanan bir ordu vardı. Bu zafer aynı zamanda dünyaya da önemli bir mesaj verdi.
Türk milleti, işgale boyun eğmeyecekti. Yunan ordusu içinse Sakarya bir kırılma noktasıydı. O zamana kadar ilerleyişinden emin olan ordu, artık geri çekilmeye zorlanmıştı. Generallerin arasındaki anlaşmazlıklar derinleşti. Askerler yorgun ve kararsız hale geldi. Sakarya Meydan Muharebesi, yalnızca askeri bir dönüm noktası değil, psikolojik bir devrimdi. Bu zaferle birlikte Türk ordusu inancını pekiştirdi. Yunan ordusu ise zafer sarhoşluğundan uyanarak gerçeklerle yüzleşmek zorunda kaldı. Artık geri dönüş başlamıştı. Ve bu geri dönüş, büyük taarruzun habercisi olacaktı. Takvimler yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiyi gösterdiğinde, Anadolu'nun sabah sessizliği yerini gökleri titreten top seslerine bıraktı. Afyon'un dağlarında yankılanan bu sesler, yalnızca bir savaşın başlangıcını değil, aynı zamanda tarihin akışını değiştirecek büyük bir hamlenin de habercisiydi. Türk ordusu haftalardır büyük bir gizlilik içinde hazırlanıyordu. Yunan ordusu ise bu sessizliği Türklerin güçsüzlüğü olarak yorumlamış, asıl fırtınanın yaklaşmakta olduğunu fark edememişti. Büyük taarruz, askeri tarih açısından bir deha örneğiydi. Mustafa Kemal Paşa ve kurmayları, planlarını öyle titizlikle yapmışlardı ki, Yunan ordusunun en güçlü sanılan mevzileri dahi kısa sürede yarıldı. Türk topçuları sabaha karşı ateşe başladığında, Yunan siperleri adeta yerle bir oldu. Ardından piyade birlikleri, göğüs göğüse çarpışmalarla düşman mevzilerine girdi. Dağların arasında yankılanan süngü hücumları, Türk askerinin kararlılığının en somut göstergesiydi. Taarruzun ilk günlerinde Yunan ordusu büyük bir panik yaşadı. Birçok asker silahını bırakıp geri çekilirken, komutanlar birlikleri toparlamakta zorlanıyordu. Çünkü Türk saldırısı yalnızca askeri bir harekat değil, aynı zamanda moral üstünlüğünün de kesin ifadesiydi. Her ilerleyişte Türk bayrağı bir tepeye daha dikiliyor. Yunan ordusu moral olarak çöküyordu. Afyon'un yüksek tepelerinde Türk askerinin kazandığı başarı, savaşın kaderini değiştirdi. Yunan ordusunun en önemli savunma hatları birer birer düşerken, cephedeki askerler artık zafer bizim diyerek birbirini motive ediyordu. Büyük taarruzun en çarpıcı yanı, yalnızca ordunun değil, halkın da bu zafere ortak olmasıydı. Cephe gerisinde köylüler mermi taşıyor. Kadınlar ekmek pişiriyor. Yaşlılar ve çocuklar ordunun ihtiyaçlarını karşılıyordu. Birkaç gün süren çarpışmaların ardından, Yunan ordusunun direnci tamamen kırıldı. Türk askerleri düşmanı hızla geri püskürtüyor. İşgalin gölgesi Anadolu'dan bir bir siliniyordu. Paşa, bu anı yıllarca beklemişti. Büyük taarruz başlamıştı.
Büyük taarruzun başlamasından yalnızca birkaç gün sonra Yunan ordusu geri çekilmeye başladı. Türk askerinin kararlı hücumları karşısında hatlar birer birer çözüldü. Afyon ve çevresindeki tepeler ele geçirilmiş, Yunan savunması parçalanmıştı. Artık düşman yalnızca geri çekiliyor. Ama düzenli bir şekilde değil, panik içinde kaçıyordu. Bu kargaşa içinde en büyük sorumluluk, Yunan ordusunun başkomutanı General Georgios Trikupis'in omuzlarındaydı. Trikupis, dağılmış birliklerini toparlamaya çalıştı. Ama moralini kaybetmiş askerler onun emirlerine kulak vermiyordu. Günler süren geri çekilme, Yunan ordusunu tamamen çaresiz bırakmıştı. Yorgun, aç ve umutsuz askerler artık savaşmaktan çok, hayatta kalmanın yollarını arıyordu. iki Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Trikupis, Uşak yakınlarında Türk birlikleri tarafından kuşatıldı. Yanında birçok general ve subay vardı. Çaresizlik içinde teslim olmak zorunda kaldılar. Bu, yalnızca bir ordunun komutanının esareti değil, aynı zamanda Yunanistan'ın Anadolu'daki macerasının da sona erişinin sembolüydü. Trikupis ve beraberindekiler, Mustafa Kemal Paşa'nın karargahına getirildi. O an tarihin en unutulmaz sahnelerinden biri yaşandı. Türk ordusunun başkomutanı ile esir düşen Yunan komutan yüz yüze geldi. Trikupis başı öne eğik, yenilginin ağırlığını omuzlarında hissediyordu. Mustafa Kemal ise sakin ve soğukkanlıydı. Onun bakışlarında kibir değil, zaferin getirdiği ağır sorumluluk vardı. Tarihe geçen o anlarda Mustafa Kemal, Trikupis'e şu sözleri söyledi. Üzülmeyiniz. Bir milletin kaderi bazen böyle anlara bağlı olabilir. Bu cümle, zaferin yalnızca silahla değil, insanlıkla da kazanıldığını gösteriyordu. Türk ordusu, düşmanına bile onurla yaklaşmıştı. Trikupis'in esareti, Yunan ordusu için kesin bir yenilgi, Türk ordusu içinse zaferin kesinleştiği andı. Artık Anadolu'nun işgal günleri geride kalıyordu. Uşak'ta yaşanan bu tarihi an, hem Yunanistan'a geri dönüş yolunu, hem de Türk milletine bağımsızlığın kapısını açtı. Uşak'ta esir düşen General Trikupis, Mustafa Kemal Paşa ile karşılaştığında yalnızca bir yenilginin değil, aynı zamanda tarihin sert hükmünün de ağırlığını hissetti. O an, iki komutanın göz göze geldiği sessizlik, savaşın bütün yıkıcılığını özetliyordu. Mustafa Kemal'in sakin tavrı, düşmanına bile saygı gösteren bir liderin büyüklüğünü ortaya koyuyordu. Türk milleti için bu an, işgal günlerinin sona erdiğinin ilanı gibiydi. Trikupis, yıllar sonra bu günleri hatırladığında, Anadolu'daki savaşın ne kadar büyük bir hata olduğunu itiraf etmişti. Türk milletinin bağımsızlık arzusu karşısında hiçbir ordunun başarılı olamayacağını anlamıştı. Hatıralarında, Mustafa Kemal'in büyüklüğünden ve Türk askerinin disiplininden saygıyla bahsetti. Yenilgi, onun için yalnızca askeri bir kayıp değil, aynı zamanda bir ders olmuştu.
Esaret günlerinde Türklerin gösterdiği insanlık tavır da Trikupis'in hafızasına kazındı.
Yaralı askerlere yardım eden köylü kadınlar, esirlere adil davranan subaylar. Bunlar, Türk ordusunun zafer sarhoşluğuna kapılmadığını, aksine büyük bir sorumluluk bilinciyle hareket ettiğini kanıtlıyordu. Trikupis, bu insani yaklaşımı hayatının sonuna kadar unutmadı. Tarih ise bu olayı yalnızca bir komutanın esareti olarak değil, bir milletin yeniden doğuşunun sembolü olarak kaydetti. Büyük taarruzun ardından yalnızca Anadolu işgalden kurtulmadı. Aynı zamanda Türk milletinin kaderi de değişti. Zaferin ardından Cumhuriyete giden yol açıldı. Yunanistan'da ise Trikupis'in esareti uzun süre tartışıldı. Kimileri onu suçladı. Kimileri ise onun çaresizliğini anlamaya çalıştı. Ama ne olursa olsun, Anadolu'daki yenilgi, Yunanistan için unutulmaz bir kırılma noktasıydı. Bugün dönüp baktığımızda, Trikupis'in pişmanlık dolu sözleri, savaşın anlamsızlığını ve barışın değerini bir kez daha hatırlatıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın insanca yaklaşımı ise, zaferin yalnızca askeri güçle değil, aynı zamanda insanlıkla da kazanılabileceğini gösteriyor. Büyük taarruzun ardından kazanılan zafer, yalnızca askeri bir sonuç değil, aynı zamanda bir milletin kaderinde köklü bir dönüşümün başlangıcıydı. Yıllardır süren işgalin ve savaşın ardından Türk milleti, nihayet kendi özgürlüğünü kendi elleriyle kazanmıştı. Anadolu'nun dağlarında yükselen bu ses, halkın ruhunu yeniden diriltti. Artık Türkler, yalnızca toprağını değil, aynı zamanda geleceğini de kurtarmıştı. Zafer, Türkiye'nin dünyadaki konumunu da değiştirdi. Birkaç yıl öncesine kadar işgal altında görülen Anadolu, artık kendi bağımsızlığını ispat etmişti. Sakarya'da başlayan direnişin büyük taarruzla taçlanması, dünya kamuoyuna güçlü bir mesaj gönderdi. Türk milleti esir alınamaz. Bu durum, hem batılı devletlerin hem de komşu ülkelerin siyasetinde yeni dengeler oluşturdu. İçeride ise zaferin etkisi çok daha büyüktü. Halkın morali yükseldi. Özgüven geri geldi. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar, kısacası toplumun her kesimi, zaferin bir parçası olduklarını hissediyordu. Çünkü bu başarı yalnızca askerlerin değil, köyde mermi taşıyan kadınların, ekmek pişiren anaların, cephe gerisinde dua eden çocukların da zaferiydi. Bu ortak çaba, millet olma bilincini daha da güçlendirdi. Mustafa Kemal Paşa, zaferin hemen ardından geleceğe dönük büyük adımlar atmaya başladı. Onun için askeri başarı, asıl hedef olan ulusal bağımsızlığın ve çağdaş bir devletin temellerini atmaktı. Büyük taarruz, yalnızca düşmanı Anadolu'dan kovmadı. Aynı zamanda Cumhuriyet'in yolunu açtı. Yunanistan'da ise bu yenilgi ağır sonuçlar doğurdu.
Toplumda büyük bir şok ve hayal kırıklığı yaşandı. İşgalin başlangıcında yükselen zafer hayalleri, kısa sürede yerini derin bir pişmanlığa bıraktı. Trikupis'in esareti, yalnızca bir komutanın değil, bütün bir ülkenin yenilgisi olarak görüldü. Türk tarafı için ise bu zafer, hem geçmişin acılarını kapatan, hem de geleceğe ışık tutan bir dönüm noktasıydı. Halk artık kendi kaderini eline almış, bağımsızlık yolunda en büyük engeli aşmıştı. Büyük taarruzun zaferle sonuçlanması, yalnızca Anadolu'nun işgalden kurtuluşu anlamına gelmiyordu. Bu zafer, aynı zamanda Türk milletinin geleceğini yeniden şekillendirecek bir dönemin kapılarını aralıyordu. Artık askeri mücadele kazanılmış, sıra siyasi ve toplumsal dönüşümün başlamasına gelmişti. Zaferin ardından Türk ordusu İzmir'e girdiğinde, bütün Anadolu bayram yerine dönmüştü. Yıllardır süren acılar, gözyaşları ve kayıplar, yerini umut ve sevinç gözyaşlarına bırakmıştı. Halk yalnızca düşmanın çekilişini değil, aynı zamanda özgürlüğün doğuşunu da kutluyordu. Bu ruh, Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğinde yeni bir devletin temellerini atacak gücü sağladı. Mustafa Kemal, zaferi yalnızca bir son değil, aynı zamanda bir başlangıç olarak görüyordu. O, silahların sustuğu anda asıl mücadelenin başlayacağını biliyordu. Çağdaş, bağımsız ve halkın kendi iradesiyle yönetildiği bir devlet kurmak. Zaferin hemen ardından diplomasi masasına oturuldu. Mudanya Mütarekesi imzalandı ve işgal tamamen sona erdi. Fakat Mustafa Kemal'in gözünde bu yeterli değildi. Asıl hedef, ulusun kendi egemenliğini ilan etmesiydi. Cumhuriyete giden yol, yalnızca siyasi bir proje değil, aynı zamanda bir bilinç devrimiydi. Halk, kendi kaderini belirleme hakkını keşfetmişti. Anadolu'nun köylerinde, şehirlerinde, cephede savaşmış askerlerin dilinde artık yeni bir söz vardı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu söz, geleceğin anayasasına, meclis kürsülerine ve milletin gönlüne kazındı. Yunan ordusunun Anadolu'dan çekilişi, Osmanlı'nın yüzyıllardır süren gerileme döneminin de sonu oldu. Türk milleti, kendi iradesiyle yükselen yeni bir devlete adım atıyordu. Artık saltanatın gölgesi değil, halkın iradesi ülkeyi yönetecekti. Büyük taarruzun top sesleri, Cumhuriyet'in doğum çığlığı olmuştu. bin dokuz yüz yirmi ikinin zaferi, bin dokuz yüz yirmi üçün Cumhuriyetini hazırlayan en güçlü adım oldu. Bu yol, bir milletin yeniden doğuş yoluydu. Özgür, bağımsız ve kendi kaderini tayin eden bir milletin yolu. Cumhuriyete giden yol, Türk milletinin yalnızca askeri zaferlerle değil, aynı zamanda siyasi iradesiyle de şekillendi. bin dokuz yüz yirmi üç yılının Ekim ayı yaklaşırken, Anadolu'nun her köşesinde halk artık eski düzenin sona erdiğini, yeni bir çağın başladığını hissediyordu. Yıllarca süren savaşların ardından yorgun ama kararlı olan millet, geleceğini kendi elleriyle inşa etme isteğiyle doluydu. Mustafa Kemal Paşa, bu yeni dönemin hazırlıklarını çok önceden yapmıştı. Askeri başarıların ardından sıra, siyasal bir devrime gelmişti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi, halkın iradesini temsil eden tek güç olarak Ankara'da çalışmalarını sürdürürken, Osmanlı İmparatorluğu'nun yüzyıllardır süregelen monarşik yapısı artık tarihin sayfalarına gömülmek üzereydi. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç akşamı, Çankaya Köşkü'nde toplanan dar bir kadro tarihi bir karar aldı. Mustafa Kemal Paşa, yakın arkadaşlarına dönerek tarihe geçen şu sözleri söyledi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Bu cümle, yalnızca bir devlet biçiminin adı değil, milletin iradesinin en yalın ifadesiydi. Artık halk, kendi kaderini kendi belirleyecekti. yirmi dokuz Ekim sabahı mecliste büyük bir heyecan hakimdi. Milletvekilleri, yeni bir dönemi başlatacak oylamayı yapmak üzere yerlerini almıştı. Tartışmalar, coşkulu konuşmalar ve halkın beklentileriyle dolu bir ortamda Cumhuriyet'in ilanı kabul edildi. O an, Türk milletinin binlerce yıllık devlet geleneği yeniden doğmuş, fakat bu kez özgürlük, eşitlik ve millet iradesi üzerine inşa edilmişti. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Mustafa Kemal Paşa, oy birliğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Bu an, yalnızca bir liderin seçilmesi değil, aynı zamanda halkın temsil ettiği bir geleceğin ilanıydı. Ankara'da top sesleriyle kutlamalar yapılırken, Anadolu'nun dört bir yanında insanlar sevinç gözyaşları döktü. Köylerde, kasabalarda, şehir meydanlarında halk ellerindeki bayraklarla sabaha kadar kutlamalar yaptı. Cumhuriyetin ilanı, sadece bir yönetim değişikliği değil, bir zihniyet devrimiydi. Kadınlar, erkekler, gençler ve çocuklar için yepyeni bir gelecek açılmıştı. Halk artık padişahın değil, kendi iradesinin temsilcisi olan meclisin gücüne güvenecekti. Bu, Türk milletinin özgürlük yolunda attığı en büyük adımdı. Ve böylece, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türk milletinin kaderi değişti. Gökyüzünde dalgalanan ay yıldızlı bayrak, yalnızca bağımsızlığın değil, aynı zamanda cumhuriyetin, yani halkın kendi iradesiyle seçtiği geleceğin sembolü haline geldi. Bu an, bir milletin yeniden doğuşuydu. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte Türk milleti yeni bir döneme adım atmıştı. Ancak bu, yalnızca bir başlangıçtı. Asıl büyük dönüşüm, Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleştirilen köklü reformlarla yaşandı. Mustafa Kemal Atatürk, yalnızca bir savaş kahramanı değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamı olarak halkı çağdaş bir geleceğe taşımayı hedefliyordu. Öncelikle, siyasi yapının temelleri atıldı. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile Cumhuriyet rejimi daha da güçlendirildi. Meclis, milletin iradesini temsil eden tek kurum olarak tüm yetkileri elinde bulunduruyor.
egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü devletin en temel ilkesi haline geliyordu. Bu ilke, halkın kendi geleceğini kendi elleriyle şekillendirmesinin en açık ifadesiydi. Eğitim alanında büyük bir devrim yapıldı. Tevhidli Tedrisat Kanunu ile eğitim birleştirildi. Medreseler kaldırıldı ve modern okullar açıldı. Artık kız ve erkek çocuklar aynı çatı altında eşit şekilde eğitim alabiliyordu. Bu, hem toplumda eşitliğin hem de ilerlemenin temellerini atan en önemli adımlardan biriydi. Kültürel ve toplumsal hayatta da köklü değişimler yaşandı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında tekke ve zaviyeler kapatıldı. Kıyafet inkılabı ile çağdaş bir görünüm teşvik edildi. Fes yerini şapkaya, eski kıyafetler yerini modern giysilere bıraktı. Bu değişim yalnızca dış görünüşte değil, zihniyette de bir dönüşümün habercisiydi. Hukuk alanında yapılan düzenlemeler, toplumsal hayatı tamamen değiştirdi. İsviçre Medeni Kanunu örnek alınarak hazırlanan Medeni Kanun, kadınlara eşit haklar tanıdı. Kadınlar mirasta, evlilikte ve boşanmada erkeklerle aynı haklara sahip oldu. Bu, Türk toplumunda asırlardır süregelen eşitsizliğin sona ermesi açısından tarihi bir adımdı.
Ekonomide de bağımsızlığın temeli atılıyordu.
İzmir İktisat Kongresi ile milli ekonomi hedefleri belirlendi. Yerli üretim teşvik edildi. Çiftçilere ve esnafa destekler sağlandı. Bu kongre, Türk milletinin yalnızca siyasi değil, ekonomik bağımsızlık içinde kararlı olduğunu tüm dünyaya ilan etti. Bütün bu reformların merkezinde ise Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonu vardı. O, çağdaş bir Türkiye'nin yalnızca kanunlarla değil, aynı zamanda zihniyetle kurulabileceğini biliyordu. Halkı bilinçlendirmek, modern düşünceyi yaymak ve yeni nesilleri özgür bir geleceğe hazırlamak için gece gündüz çalıştı. Cumhuriyetin ilk yılları, bir milletin yeniden doğuşunun en parlak sayfalarıydı. Zaferle kazanılan bağımsızlık, inkılaplarla kalıcı hale getirildi. Atatürk'ün yol göstericiliğinde Türkiye, yalnızca savaşın yaralarını sarmakla kalmadı. Aynı zamanda çağdaş uygarlık yolunda kararlı adımlar attı. Cumhuriyetin ilk yıllarında atılan adımlar, yalnızca başlangıçtı. Atatürk, Türk milletinin modernleşme yolunda ilerlemesi için daha köklü değişimlerin gerekli olduğuna inanıyordu. Bu nedenle, hayatın her alanını kapsayan devrimler peş peşe hayata geçirildi. En önemli adımlardan biri, harf devrimiydi. bin dokuz yüz yirmi sekizde Arap alfabesi yerine Latin alfabesi kabul edildi. Bu değişim yalnızca bir yazı sistemi yeniliği değildi. Halkın öğrenimini kolaylaştıran, cehalete karşı en büyük darbe olan bir adımdı. Kısa süre içinde genç yaşlı milyonlarca insan okuma yazma öğrenmeye başladı. Millet mektepleri açıldı. Köylere kadar yeni alfabe götürüldü. Atatürk, bizzat kara tahta başına geçerek halka harfleri öğretiyor.
bu dönüşümün önemini anlatıyordu. Bunun yanında, kültür ve sanat alanında da büyük ilerlemeler kaydedildi. Halkevleri kurularak tiyatrodan edebiyata, müzikten spora kadar halkın kültürel yaşamı canlandırıldı. Türk halkı, modern sanatlarla tanıştı. Milli kimliği güçlendiren bu kurumlar, Cumhuriyet'in ideallerini köylere ve kasabalara kadar ulaştırdı. Kadın hakları, devrimlerin en güçlü yönlerinden biriydi. Atatürk, kadının toplumda eşit bir birey olması gerektiğine inanıyordu. bin dokuz yüz otuzda kadınlara belediye seçimlerinde seçme hakkı verildi. bin dokuz yüz otuz dörtte ise milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanındı. Bu, dünyanın pek çok ülkesinden önce atılmış tarihi bir adımdı. Kadınlar artık yalnızca evde değil, siyasette, sanatta ve bilimde de söz sahibiydi. Ekonomi ve sanayi alanında da devrimler yapıldı. Yeni fabrikalar kuruldu, demiryolları genişletildi, sanayileşme hız kazandı. Tarımda modern yöntemler teşvik edildi. Atatürk'ün hedefi, yalnızca bağımsız bir devlet değil, aynı zamanda üretimde kendi ayakları üzerinde durabilen bir millet oluşturmaktı. Bütün bu adımlar, halkın günlük hayatında da derin değişimler yarattı. Kıyafetlerden müziğe, eğitimden çalışma hayatına kadar her alanda modernleşme hızla yayılıyordu. Halk, bir yandan geleneklerini korurken, diğer yandan çağdaş dünyaya uyum sağlamayı öğreniyordu. Atatürk'ün devrimleri, yalnızca kanunlarla değil, aynı zamanda bir düşünce sistemiyle hayat buldu. Onun amacı, özgür düşünceye sahip, bilime inanan, kadın erkek eşitliğini benimsemiş bir toplum yaratmaktı. Bugün bakıldığında, bu devrimler Türk milletinin kaderini değiştiren adımlar olarak görülür. Bir milletin, kısa sürede nasıl yeniden doğabileceğinin en güçlü kanıtı işte bu dönüşüm sürecidir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında atılan adımlar, yalnızca başlangıçtı. Atatürk, Türk milletinin modernleşme yolunda ilerlemesi için daha köklü değişimlerin gerekli olduğuna inanıyordu. Bu nedenle, hayatın her alanını kapsayan devrimler peş peşe hayata geçirildi. En önemli adımlardan biri, harf devrimiydi. bin dokuz yüz yirmi sekizde Arap alfabesi yerine Latin alfabesi kabul edildi. Bu değişim yalnızca bir yazı sistemi yeniliği değildi. Halkın öğrenimini kolaylaştıran, cehalete karşı en büyük darbe olan bir adımdı. Kısa süre içinde genç yaşlı milyonlarca insan okuma yazma öğrenmeye başladı. Millet mektepleri açıldı. Köylere kadar yeni alfabe götürüldü. Atatürk, bizzat kara tahta başına geçerek halka harfleri öğretiyor. Bu dönüşümün önemini anlatıyordu. Bunun yanında, kültür ve sanat alanında da büyük ilerlemeler kaydedildi. Halkevleri kurularak tiyatrodan edebiyata, müzikten spora kadar halkın kültürel yaşamı canlandırıldı. Türk halkı, modern sanatlarla tanıştı. Milli kimliği güçlendiren bu kurumlar, Cumhuriyet'in ideallerini köylere ve kasabalara kadar ulaştırdı. Kadın hakları, devrimlerin en güçlü yönlerinden biriydi. Atatürk, kadının toplumda eşit bir birey olması gerektiğine inanıyordu.
bin dokuz yüz otuzda kadınlara belediye seçimlerinde seçme hakkı verildi. bin dokuz yüz otuz dörtte ise milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanındı. Bu, dünyanın pek çok ülkesinden önce atılmış tarihi bir adımdı. Kadınlar artık yalnızca evde değil, siyasette, sanatta ve bilimde de söz sahibiydi. Ekonomi ve sanayi alanında da devrimler yapıldı. Yeni fabrikalar kuruldu, demiryolları genişletildi, sanayileşme hız kazandı. Tarımda modern yöntemler teşvik edildi. Atatürk'ün hedefi, yalnızca bağımsız bir devlet değil, aynı zamanda üretimde kendi ayakları üzerinde durabilen bir millet oluşturmaktı. Bütün bu adımlar, halkın günlük hayatında da derin değişimler yarattı. Kıyafetlerden müziğe, eğitimden çalışma hayatına kadar her alanda modernleşme hızla yayılıyordu. Halk, bir yandan geleneklerini korurken, diğer yandan çağdaş dünyaya uyum sağlamayı öğreniyordu. Atatürk'ün devrimleri, yalnızca kanunlarla değil, aynı zamanda bir düşünce sistemiyle hayat buldu. Onun amacı, özgür düşünceye sahip, bilime inanan, kadın erkek eşitliğini benimsemiş bir toplum yaratmaktı. Bugün bakıldığında, bu devrimler Türk milletinin kaderini değiştiren adımlar olarak görülür. Bir milletin, kısa sürede nasıl yeniden doğabileceğinin en güçlü kanıtı işte bu dönüşüm sürecidir.